Merhaba arkadaşlar, Irak Kerkük Perdeli Güvercinleri Zaza Bloodline kanalımıza hoş geldiniz. Gördüğünüz müseccem böyle dumanlıya çeken tonunda. Yani biz bunlara müseccem diyoruz. Bazıları dumanlı diyebilir, bazıları sarı duman diyebilir ama bunların öz perdeli olarak bilinen ismi renk olarak müseccemdir arkadaşlar. Göz rengi, gaga yapısı, tırnak rengi olarak muhteşemdir. Bu kuş daha 1-1,5 yaşında. Bu kuş yaşlandıkça koyulaşacak. Zaten şu anda rengi çok şahane bir tonda. Yavruya kustumu daha koyulaşır. Tüye girdi mi koyulaşır. Yani tonaj farkı elde edebiliriz bu kuştan. Bu kuş dişi. Kendi damızlıklarımızdan görsel olarak sizlere göstermek istedik. Şimdi bir de erkek göstereceğiz. Bir saniye arkadaşlar.